Duyduk ki Mustafa huruc eylemiş. Aydın elinde, Karaburun'da. Bedrettin'in kelamını söylemiş köylünün huzurunda. Duyduk ki cümle derdinden kurtulup piri pak olsun diye on beş yaşında bir civan teni gibi toprağın eti, ağalar topyekün kılıçtan geçirilip verilmiş ortaya hünkâr beylerinin tımarı zeameti. Duyduk ki bu işler duyulur da durmak olur mu? Bir sabah erken Haymana Ovası'nda bir garip kuş öterken sıska bir söğüt altında zeytin tanesi yedik. Varalım dedik, görelim dedik, yapışıp sabanın sapına şol kardeş toprağını biz de bir yol sürelim dedik. Düştük dağlara, dağlara, açtık dağları, dağları. Dostlar, ben yolculuk etmem bir başıma. Bir ikindi vakti can yoldaşıma dedim ki geldik. Dedim ki bak, başladı karşımızda bir çocuk gibi gülmeye. Bir adım geride ağlayan toprak. Bak ki incirler iri zümrüt gibidir. Kütükleri zor taşıyor kehribar salkımları. Saz sepetlerde oynayan balıkları gör. Islak derileri pul pul ışıl ışıldır. Ve körpe kuzu gibi aktır, yumuşaktır etleri. Dedim ki bak, burada insan toprak gibi, güneş gibi, deniz gibi bereketli. Burada insan gibi verimli deniz, güneş ve toprak. Sıcaktı, sıcak. Sapı kanlı demiri kör bir bıçaktı sıcak. Sıcaktı. Bulutlar doluydular. Bulutlar boşanacak, boşanacaktı. O kımıldanmadan baktı kayalardan, iki gözü iki kartal gibi indi ovaya. Orada en yumuşak, en sert, en tutumlu, en cömert, en seven, en büyük, en güzel kadın toprak neredeyse doğuracak, doğuracaktı.
Sıcaktı. Baktı Karaburun dağlarından o. Baktı bu toprağın sonundaki ufka, çatarak kaşlarını. Kırlarda çocuk başlarını kanlı gelincikler gibi koparıp, çırılçıplak çığlıkları sürükleyip peşinde, beş tuğlu bir yangın gibi geliyordu karşıdan ufku sarıp. Bu gelen Şehzade Murat'tı. Hükmü Hümayun sadır olmuştu ki Şehzade Murat'ın ismine, Aydın iline varıp Bedrettin halifesi Mülhit Mustafa'nın başına ine. Sıcaktı. Bedrettin halifesi Mülhit Mustafa baktı. Baktı köylü Mustafa, baktı korkmadan, kızmadan, gülmeden. Baktı dimdik, dosdoğru, baktı o en yumuşak, en sert, en tutumlu, en cömert, en seven, en büyük, en güzel kadın toprak. Neredeyse doğuracak, doğuracaktı. Baktı Bedrettin yiğitleri kayalardan ufka baktılar. Gitgide yaklaşıyordu bu toprağın sonu, fermanlı bir ölüm kuşunun kanatlarıyla. Oysa ki onlar bu toprağı, bu kayalardan bakanlar onu, üzümü, inciri, narı, tüyleri baldan sarı, sütleri baldan koyu davarları, ince belli aslan yeleli atlarıyla, duvarsız ve sınırsız bir kardeş sofrası gibi açmıştılar. Sıcaktı. Bedrettin yiğitleri baktılar ufka. En yumuşak, en sert, en tutumlu, en cömert, en seven, en büyük, en güzel kadın. Toprak neredeyse doğuracak, doğuracaktı. Sıcaktı. Bulutlar doluydular. Neredeyse tatlı bir söz gibi ilk damla düşecekti yere. Birdenbire kayalardan dökülür, gökten yağar, yerden biter gibi. Bu toprağın verdiği en son eser gibi. Bedrettin yiğitleri şehzade ordusunun karşısına çıktılar. Dikişsiz, ak libaslı, baş açık, yalın ayak ve yalın kılıçtılar.
Mübalağa cenk olundu. Aydın'ın Türk köylüleri, Sakızlı Rum gemiciler, Yahudi esnafları, on bin mülhit yoldaşı Börklüce Mustafa'nın düşman ormanına on bin balta gibi daldı. Bayrakları al yeşil, kalkanları kakma, tolgası tunç saflar pare pare edildi ama boşanan yağmur içinde gün inerken akşama on binler iki bin kaldı. Hep bir ağızdan türkü söyleyip, hep beraber sulardan çekmek ağı, demiri oya gibi işleyip hep beraber, hep beraber sürebilmek toprağı, ballı incirleri hep beraber yiyebilmek, yarın yanağından gayrı her yerde, her şeyde hep beraber diyebilmek için on binler verdi sekiz binini. Yenildiler. Yenenler yenilenlerin dikişsiz ak gömleğinde sildiler kılıçlarının kanını. Ve hep beraber söylenen bir türkü gibi, hep beraber kardeş elleriyle işlenen toprak, Edirne Sarayı'nda damızlanmış atların eşildi nallarıyla, tarihsel, sosyal, ekonomik şartların zaruri neticesi bu deme bilirim. O dediğin nesnenin önünde kafamla eğilirim. Ama bu yürek, o bu dilden anlamaz pek. O, hey gidi kambur felek, hey gidi kahpe devran, hey der ve teker teker bir an içinde omuzlarında dilim dilim kırbaç izleri, yüzleri kan içinde geçer çıplak ayaklarıyla yüreğime basarak, geçer aydın ellerinden kara burun mağlupları. Karanlıkta durdular. Sözü o aldı. Dedi, Ayaslu şehrinde pazar kurdular. Yine kimin dostlar, yine kimin boynun vurdular. Yağmur yağıyordu boyuna. Sözü onlar alıp dediler ona, daha pazar kurulmadı kurulacak. Esen rüzgar durulmadı durulacak. Boynu daha vurulmadı vurulacak.
Karanlık ıslanırken perde perde, belirdim onların olduğu yerde. Sözü ben aldım dedim. Ayaslu şehrinin kapısı nerede göster geçeyim. Kalesi var mı söyle yıkayım. Baç alırlar mı de ki vereyim. Sözü o aldı, dedi, Ayaslu şehrinin kapısı dardır, girip çıkılmaz. Kalesi vardır kolay yıkılmaz. Var git al atlı yiğit, var git işine. Dedim girip çıkarım, dedim yakıp yıkarım. Dedi yağış kesildi, gün ağrıyor, cellat Ali Mustafa'yı çağırıyor. Var git al atlı yiğit, var git işine. Dedim dostlar bırakın beni, bırakın beni dostlar, göreyim onu. Göreyim onu, sanmayınız dayanamam. Sanmayınız yandığımı el aleme belli etmeden yanamam. Dostlar olmaz demeyin, olmaz demeyin boşuna. Sapından kopacak armut değil bu, armut değil bu. Yaralı olsa da düşmez dalından bu yürek, bu yürek benzemez serçe kuşuna, serçe kuşuna. Dostlar, biliyorum dostlar, biliyorum nerede ne haldedir o. Biliyorum gitti gelmez bir daha. Biliyorum bir deve hörgücünde kanayan bir çarmıha, çırılçıplak bedeni mıhlıdır kollarından. Dostlar bırakın beni, bırakın beni dostlar, bir varayım. Göreyim, göreyim Bedrettin kullarından Börklüce Mustafa'yı, Mustafa'yı. Boynu vurulacak iki bin adam. Mustafa ve çarmıhı, cellat, kütük ve satır ve her şey hazır, her şey tamam. Kızıl sırma işlemeli bir haşa, altın üzengiler, kır bir at, atın üstünde kalın kaşlı bir çocuk. Amasya Padişahı Şehzade Sultan Murat ve yanında onun bilmem kaçıncı tuğuna ettiğim Bayezid Paşa. Satırı çaldı cellat, çıplak boyunlar yarıldı nar gibi, yeşil bir daldan düşen elmalar gibi birbiri ardına düştü başlar.
Ve her baş düşerken yere, çarmıhından Mustafa baktı son defa ve her yere düşen başın kılı depremedi. İriş dedi sultanım, iriş dedi bir, başka bir söz demedi. Rumeli Seres ve bir eski terkibi izafi, huzuru hümayun, ortada yere saplı bir kılıç gibi dimdik bizim ihtiyar. Karşıda hünkâr, bakıştılar. Hünkâr istedi ki bu müşahhas küfrü yere sermeden önce, son sözü ipe vermeden önce, biraz da şeriat eylesin ibraz hüner, adab-ı erkaniyle halledilsin iş. Hazır bir meclis, Mevlana Hayder derler, mülk-ü Acem'den gelmiş bir ulu danışment kişi. Kınalı sakalını ilham-ı ilahiye eğip, malı haramdır ama bunun kanı helaldir deyip halletti işi. Dönüldü Bedrettin'e, dönüldü ve denildi sen de konuş, denildi ver hesabını ilhadının. Bedrettin baktı kemerlerden dışarı, dışarıda güneş var, yeşermiş avluda bir ağacın dalları ve bir akarsuyla oyulmaktadır taşlar. Bedrettin gülümsedi, aydınlandı gözlerinin içi. Dedi, madem ki bu kere mağlubuz, netsek neylesek zait, gayrı uzatman sözü. Madem ki fetva bize ait, verin ki basak bağrına mührümüzü. Yağmur çiseliyor, korkarak yavaş sesle bir ihanet konuşması gibi. Yağmur çiseliyor beyaz ve çıplak, mürtet ayaklarının ıslak ve karanlık toprağın üstünde koşması gibi. Yağmur çiseliyor, Serez'in esnaf çarşısında, bir bakırcı dükkanının karşısında Bedrettin'in bir ağaca asılı. Yağmur çiseliyor, gecenin geç ve yıldızsız bir saatidir. Ve yağmurda ıslanan, yapraksız bir dalda sallanan şeyhimin çırılçıplak etidir.
Yağmur çiseliyor. Serez çarşısı dilsiz, Serez çarşısı kör, havada konuşmamanın, görmemenin kahrolası hüznü ve Serez çarşısı kapatmış elleriyle yüzünü. Yağmur çiseliyor.